Evet, yine muhteşem bir ürünle karşınızdayız. Bugünkü ürünümüz Ferplast'ın taşıma çantası. Bu elimde gördüğünüz sadece bir taşıma çantası değil, aynı zamanda mini yaşam alanı. Hemen gösterelim. Şöyle yan cephesinde yine fileleri mevcut. İki tarafında da. Üst tarafı da tamamen fileli ve fermuarlı. İstediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Yan cepheleri de yine aynı şekilde fermuarlıdır. İstediğiniz zaman açabiliyorsunuz. Hemen mini yaşam alanına çantamızı çeviriyoruz. Şöyle. Evet. Burayı böyle açtık. Yine yan tarafında bir gözümüz daha var. Burayı da açıyoruz. Özellikle kamp alanlarında, uzun seyahatlerde çocuklarımızı rahat ettirecek çok güzel bir üründür. Şöyle. Evet, gördüğünüz üzere bir mini yaşam alanına döndü. Aynı zamanda çok hafif bir üründür. Dediğim gibi uzun yolculuklarda ve özellikle kamplarda işimizi görecek, çocuklarımızı rahat ettirecek çok güzel bir ürün.